İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'dan da yeni bir açıklama var. Onu da izleyicilerimize aktaralım. İstanbul Kalkınma Ajansımız Covid on dokuzun etkilerinin azaltılmasına yönelik acil çözüm sunan projeleri desteklemek için elli bir milyon lira kaynak tahsis etti. Projelere iki yüz bin liradan iki milyon liraya kadar destek verilecek dedi İstanbul Kalkınma Ajansı Başkanı ve aynı zamanda İstanbul Valisi Ali Yerlikaya elli bir milyon lira kaynak tahsis ettiklerini söyledi. Acil çözüm sunan projeleri desteklemek için projelere iki yüz bin liradan iki milyon liraya kadar destek verileceğini söyledi. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın e, web sitesinde de detaylara ulaşılabilir. E, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştığı e, paylaşımda, mesajda ayrıntılarını açıklıyor.
Evet, böyle zamanlarda, zor zamanlarda e, Sayın İstanbul Valisi gibi e, konulara çok iyi çalışan, o, gayet hakim ve hakikaten duruşuyla, üslubuyla e, güven telkin eden yöneticilerimizin olması bizim için büyük bir e, kazanç. Onun için kendisine de kolaylıklar ve başarılar diliyoruz.
Pek çok alanda adımlar atılmaya devam ediyor.
E, İstanbul biliyorsunuz birçok ülkenin de üstünde.
Evet.
Onun için hakikaten zor bir dönemdeler. Allah yar ve yardımcıları olsun diyoruz.
Bu projelerinde neler olacağı belki daha fazla detaylıca bakılabilir. Evet. Çünkü özellikle de tıbbi malzeme noktasında yeni projeler, yeni ürünler geliştiren projelerse hani bunlara verilecek destekler bir kat daha önem kazanıyor aslında.
Ee, Sayın Vali bir konuya eğer vaziyet etmişse onu çok iyi çalışıp e, sonuna kadar takip ettiğini ben birçok projeden, birçok toplantıdan biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla e, inşallah emin ellerde bu sıkıntıları rahatlık bir şekilde aşacağız.
Peki. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Beykent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Murat Ferman'la değerlendirdik gündemdeki gelişmeleri. Para Politiği noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.